Herkese selam arkadaşlar. Dizilerle ilgili gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Oyunculukları müthiş olarak görülen senarist Sema Ergenekon'un dizisi Yargı patlamaya devam ediyor. Favori Ceylin repliğin hangisi? Arkadaşlar buna çok şaşıracaksınız. Ondan önce Kaan Urgancıoğlu ve Pınar Deniz'i Aşk 101'den biliyoruz ama Yargı'da bambaşka performans gösteriyorlar. Yargı dizisi resmi hesabından dizi hayranlarına bir paylaşım yaptı. Favori Ceylin repliğin hangisi diye soruldu. Hayranlar cevap vermeye hazırlanırken Pınar Deniz'den ilginç bir hamle geldi. Pınar Deniz'in cevabı gündem oldu. Deniz küfürlü bir sahnesinden alıntı yaptığı cevapla olay oldu. Binlerce kişi Pınar Deniz'in cevabına destek verdi. Sosyal medyada cevaba gülen olurken bir o kadar da tepki gösteren de vardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.